Evet, gündem çok yoğun. Her biri manşetlik haberler bunlar ve sığdırmakta zorlanıyoruz. Türkiye'nin gündemini izlemekte, bir gazetenin birinci sayfasına sığdırmakta zorlanıyoruz ama bambaşka çok ilginç bir insan hikayesiyle e, sür manşetinde göreceksiniz Canlı Gazete'nin. Uludere'ye götüreceğiz sizi şimdi. İki insanın Uludere'de katliamın ardından kesişen öyküsünü anlatacağız. Bir yanda çatışma, savaş ve iki yıllık esaretten sonra Samsunlu esir askerin vicdan yolculuğu var. Diğer yanda Yeni Zelanda'dan Roboski'ye uzanan bir yolculuk. Meral'le İbrahim'in hikayesi, Mehmet Güç'ün haberini Tuncay Subaşı'nın görüntüleriyle izleyeceğiz şimdi.
Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Gülyazı, Kürtçe adıyla Roboski Köy Mezarlığı. otuz dört kişinin can verdiği katliamın ikinci yıl dönümünde acılı aileler eşlerinin, çocuklarının mezarı başındalar. İki yıldır her gün olduğu gibi gözyaşı döküyorlar. Mezarlıktaki anma töreninde iki insan hakları savunucusu dikkat çekiyor. Samsunlu İbrahim Yaylalı ve İstanbullu Meral Geylani. İbrahim de Meral de katliamın ardından geldikleri köye yerleşmişler. Burada yaşıyor, acılı ailelerin seslerinin duyulması için çalışıyorlar.
Aralıklarla biz toplantı yapıyoruz beraber, hep beraber köylülerle. Ve e, Roboski'lerin Haziran, Temmuz sürecinden sonra e, yavaş yavaş oluşum süreci başladı.
Ama duyulması, anlatılması gereken bir hikayede onların hayat hikayesi. İbrahim'inki çatışma ve savaş ortamından iki yıl süren esarete, özgürlükten kayıp bir kimliğin keşfine uzanan çok çarpıcı bir vicdan yolculuğu. Bir de onu Meral Geylani ile tanıştıran, buluşturan barış yürüyüşü var.
Tabii barış yürüyüşü sırasında e, tanıştık, evet. Ben dayanışma içinde yaşayacağım bir köy arıyordum kendime. İstanbul'da doğmuşum fakat İstanbul benim için çok yoğun.
İbrahim Yaylalı'nın hayat hikayesinde dönüm noktası bin dokuz yüz doksan dördün Haziran ayında askere gidişiyle başlıyor. Acemi Er olarak katıldığı birliği Şırnak'ın Gabar Dağı bölgesinde ve her gün çatışma, köy baskınları var.
E, orada bir çatışma oldu ve çatışmada gerillalarla askerler arasında e, büyük bir çatışmaydı bu. E, otuzun üzerinde asker e, yaşamını yitirdi.
Askerliğin üçüncü ayında İbrahim'in birliği bir operasyona destek için Uludere'nin Kelememet bölgesine gönderilir. İki gün köylerde, mezralarda arama yaparlar ve üçüncü gün çatışma başlar.
Baktık üzerimize değil, yukarı doğru atıyorlar. Yani geri çekilin e, mesajı veriyorlar. Ama bir tane şey herhalde mermi bir kayıya bir yere vurdu herhalde, bilmiyorum. Oraya vurduktan sonra Bir çık etti. Ben ama koşturuyorum. Yani ön tarafı çünkü şey yaptık, e, attık karanlık şeye, e, diğer tarafa. Baktım sekmeye başladım.
Sürekli kan kaybeden İbrahim, iki gün boyunca terk edilmiş köy evlerinde, mağaralarda saklanır ama birliğiyle irtibat kuramaz. Mağarada baygın yattığı bir gün gözlerini açtığında esaretle tanışır.
Ben biraz kendime geldiğimde full bir şekilde baktım. Karşımda şey kadın gerilla var. Ben direkt şey bombaya yöneldim. Yani bomba üzerindeki bombayı ortaya atayım. Yani her iki kişi, yani o da ben de e, ölelim. Çünkü daha önce de söylediğim gibi eğer e, ellerine sağ geçersem işte o ön bilgi, e, ön yargıyla e, çok kötü şeyler yapılacağını düşünüyorum.
Ellerine geçerseniz.
Samsunlu İbrahim'in o gün başlayan esareti iki yıldan fazla sürer. Başlangıçta işkence görmekten, öldürülmekten korkmuştur ama kendi deyişiyle esaret bir süre sonra misafirliğe dönüşür. Ve o günler, aylar boyunca Kürt sorunu hakkında, P K K hakkında bildiklerini, asker olarak yaptıklarını sorgular. Bir dönüşümün, değişimin eşiğindedir artık.
Kendileri için düşman ordu bile olsa aldıkları insanlara e, nasıl insan davrandıklarını gördüm. Yani bunların hepsi benim için yirmi senelik o ezberin e, çatlatacak, kıracak, o buzdağını kıracak e, büyük bir güç e, ifade ediyordu. Yani ondan sonrası zaten e, zaman içinde, zaman içinde geldi. Ama en büyük etken benim ilk yakalanışta bana gösterilen tepkidir.
P K K'nin elinde İbrahim'den başka altı asker daha vardır ve bin dokuz yüz doksan altı yılında serbest bırakılmaları için heyetler devreye girmiştir. Refah Partisi Milletvekili Fethullah Erbaş'ın da aralarında bulunduğu son heyetin girişimleri sonuç verir ve askerler heyete teslim edilir. Türkiye ayağa kalkar ama İbrahim için durum farklı olur. O hemen sorguya alınır ve P K K'nin eline geçtiği için suçlanır.
Beni e, özel bir araca, siyah bir araca bindirdiler. Askerleri ayırdılar. Ben doğru şeye, e, istihbarata. Orada işte e, bize e, yani bulunduğumuz yeri sordular. İşte nerede, şuydu buydu. Ben birçoğunu cevaplamadım. E, bu anlamda bilgi vermeyince de e, orada bayağı bir hakarete maruz kalmışım. Yani küfür, hakaret bilmem ne, biz sana göstereceğiz falan filan. Ben askeri hapishaneye gittim. Askeri hapishanede e, kapı üzerime örtüldü. Örtüldüğü gibi kalaslarla vurmaya başladılar. O süreçten üç buçuk ay kadar askeri hapishanede kaldım.
İşkenceye, kötü muameleye de katlanır ama İbrahim için asıl kırılma noktası sorgudaki bir yüzbaşının sözleri olur.
Ve asker diyor ki, siz Rumsunuz, biz sizi biliyoruz. Al sana işte, yani biz yirmi sene Türk diye yetiştirildik. Ve savaşa gönüllü gittim ben. Ve savaşın belli bir döneminde ölmedim.
Eğer ölseydim yine, e, araştırmayacaktım. Türk, Rum veya da herhangi bir şey Alevi miyim araştırmayacaktı. Türk'üm diye bayraklara sarılacaktı tabut, e, mitinglerle kaldırılacaktı cenaze.
İbrahim Rum kökenden geldiğini o gün öğrenir. Askerliğini tamamlayıp evine döndüğünde de babasıyla annesiyle konuşur yeni keşfettiği kimliğini. Ama bu bilgi ondan önce Samsun'un Bafra ilçesine ulaşmış, polis mahallesindeki herkesi uyarmıştır bile.
Ben gittiğimde mali kimse benimle konuşmuyordu yani, korkuyordu. Baktım insanlar tedirgin, korkuyor, bir şey paylaşmıyorlar. Bir sene boyunca.
Yaşadıkları İbrahim'i önce askerlik ve savaş karşıtı, ardından ateşli bir insan hakları savunucusu yapar. Askerlikte yaptıklarını da hiç unutmaz. Köy baskınları, zorunlu göç ve kötü muamele sebebiyle Kürtlere vicdan borcu olduğunu düşünür. Roboski'de otuz dört kişinin can verdiği katliamın ardından köye gider, protesto etkinliklerine katılır, düzenlenen barış yürüyüşü ise bir tanışmanın, buluşmanın başlangıcı olur. Hayatının kararını da o gün verir.
Meral e, Geylan dediğim gibi e, biz köye geldikten sonra bu hem kutlama hem de barış yürüyüşünün sonucunu ailelere aktarmak için e, dedi neden burada e, yaşamayalım? E, hem doğal koşullarından bahsetti, e, hem de katliama karşı da e, birlikte ailelerle dayanışarak yaşar, e, yaşarız e, ifadesinde bulundu.
Meral Geylani o sırada yirmi yıldır yaşadığı Yeni Zelanda'dan henüz dönmüş bir eğitimcidir. Aile köklerinin bir ucu Selanik'e, bir ucu Malatya'ya uzanır. O çok istemese de soyadı da önemlidir aslında.
Yani direkt kabul ettim yani. Böyle bir şeye evet dedim ve birlikte e, burada e, mücadele edebiliriz.
Bir insan hakları savunucusu olarak katıldığı barış yürüyüşündeki tanışma onun da hayatını değiştirir. İbrahim'le birlikte yeni bir hayat kurmaya ve daha da önemlisi Roboski'ye yerleşmeye karar verirler.
Buranın kışını yaşarsak baharı daha güzel olur dedim. Onu e, yaşamamız gerekiyor. Çünkü böyle hazır gelip bahar çiçek açmış, güzel domatesler dikilmiş. Biz dedik hani başından, kıştan başlayalım. Burada yaşayalım. Onlar zaten hani Roboski'den Ankara'ya barış yürüyüşü olduğu için bir bağlantımız da vardı.
Yeni bir hayat için Roboski seçimi Meral için de İbrahim için de bir vicdan yolculuğudur aslında.
Bu coğrafyanın belki de yalnızlaşmasında, insansızlaşmasında e, ve birçok e, insanın katledilmesinde bizim de savaşa katılarak rolümüz oldu. Yani birçok şeye, e, o kirli savaşlarda birçok şeyde e, rolümüz oldu. Ve gerçekten buraya birçok borcumuz vardı. Yani ben buraya karşı hep benim Meral'in aktardığı dediği gibi gönül borcum vardı.
Önce köyde bir eve misafir olurlar, ardından köyün en yüksek mahallesinde bir ev tutup yerleşirler. Ailelerin, bazı eski arkadaşların biraz şaşırdığı bir seçimdir bu ama onlar pek çok şeyi çoktan arkada bırakmıştır artık.